Şunlardan da koy, şunlardan. <laughs>
Ne bakıyorsun ama ya?
Ya bir şey demedim kızım, eline yakıştı işte. İş bana da koysana. Oh.
Personel de ilk günden izinli tabii. Servisimizi de kendimiz yapıyoruz. E sofrayı da biz kursaydık bari.
Kursaydın kızım, eline mi yapışırdı?
Teşekkür ederiz kızım. Afiyet olsun.
Cenk, geldiğinden beri kuzenine bir merhaba dedin mi?
Agah.
Agah ne? Oğluma babası olarak bir soru soruyorum. Buraya geldiğinden beri iki kat yukarı çıkıp da kuzenine amcaoğlu ben geldim nasılsın demiş mi?
<laughs> Hayır yani gerçekten anlamıyorum. Ya ne yapsın şimdi çocuk? Sofradan kalkıp Nedim'e mi gitsin? Yani bu ısrar biraz...
Israr yok. Sadece soruyorum. Çocukluğundan beri tabii anasından fırsat bulup da oğlum babasına cevap veremedi.
Nedim için ne fark eder ki? Yani her gün yanına gitse ne olacak? Ya zaten o hiçbir şeyin.
Afiyet olsun.
Ne, ne yapıyorsunuz siz? Ee, Nedim hep odasında yer. Ben söylemiştim bunu size.
Ben de size bunun psikolojisi için hiç doğru olmadığını söyleyecektim ama hemen gittiniz.
Onun yalnız özel diyeti var değil mi anne? Yani bizim yediklerimizden yemiyor.
Çorbanızdan içebilir ama. Ne yediği önemli değil. Önemli olan burada, ailesiyle olması. Onun da bu sofrada bir yerinin olması.
Şimdi merhaba diyecek misin?
Ben geldim. Afiyet olsun. İyi akşamlar.
Aa, ben söylemeyi unuttum. Bir randevusu vardı da onun için. Aa, şey, ben...
Ne yaptın sen oğlum? Ne yaptın? Nedim'e ne yaptın sen?